Çok komiksiniz. Ay aman zaman bitti. Herkes hazır mı? Bakalım. Ay, bu hiç telefona benzemiyor. Burada ne var? Biraz daha iyi ama bu şekilde değil. Mary. Vay canına. Kılıflı telefon mu? Ne kadar havalı. İşte kazanan kız. Of, her zamanki gibi. En iyisini bekliyorum. O tabii tabii, al bakalım. Ay dikkatli olun. Tamam, lütfen onu bana verin. Evet evet, ay. Yine neredeyse düşürüyordum. Ve işte. Ya biliyor musunuz ne var? Ay ay korkuyorum, yardım edin birisi. Al bakalım. Telefon benim. Dolandırıcı. iPhone'um canım benim. Seni çok seviyorum. Ya hiçbir şey anlamıyorlar şaka.